İş kadını Sebahat Ödel ve Safure Ödel ile birlikteyiz. Buldan'ın yerlilerinden. Merhaba Sebahat Hanım.
Merhaba.
Siz yıllarca bu göl için emek vermişsiniz. Gölün talan edilmesi, edilmemesi için emek verenlerden birisisiniz. Bize gölün önceki halini ve şimdiki halini bir anlatabilir misiniz lütfen?
Çocukluğumuzdan beri yaylaya hep gelinirdi.
Evet.
Ondan sonra ben İstanbul'da yaşıyorum ama yazlarım hep burada, Yaylada geçiyor.
Evet. Hı hı.
O çocukluğumu geçtim. 10 sene önceki gölle şu andaki gölün hali içler acısı. Biz bunu 5-6 senedir bir mücadele ediyoruz. Her yere başvurdum.
Hı hı.
Buldan'dan, kaymakamlıktan, belediye reisinden müracaat ederekten hiçbiri hep başkanım toplantıda, başkanım toplantıda bana hiç yer verilmedi.
Evet. Hı hı. Evet.
Sonra Buldan'ı Güzelleştirme Derneği var. Başındaki kişiler var. Onlarla telefonlaştım. İşte Pamukkale Üniversitesi'nin
Gözetiminde.
izniyle bizler de bu konunun içindeyiz falan dendi.
Evet.
Ben devamlı da yaylada yaşadığım için, her gün de tur attığım için şu güzel bir zamanlar güzel olan gölün etrafında durumu hep görüyordum.
Evet.
Onlar haftada bir gelip gidiyorlardı belki.
Evet.
Ondan sonra nereye ulaşırım, ne yaparım? Bu Cimer'in yolunu bulduk. Denizli'yi çok aradım. Sonuç olmadı.
Evet. Hı hı.
Sonra Cimer'e oradan beni anlayan birisi bu 2018'de falan.
Evet.
Oradan biz bu konunun üzerinde duracağız dediler.
Hı hı.
Ama gene buradan toprak alımı,
Hı hı.
sazları temizleyeceğiz adı altında toprak alımı hep devam etti. Şu restoranın arkasındaki yere tonlarca toprak kondu.
Evet.
Ben sonra onu böyle bir iki yerlere müracaat edince galiba duydum.
Evet.
Onlar bir gecede o topraklar yok edildi.
Yok edildi.
Yok edildi.
Sözde temizlik adı altında yapılan bu talan, sizin deyiminizle talan ne kadar zamandır sürüyor?
Talan. Ne kadar zamandır 2018'den itibaren kesin biliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra şimdi 5-6 senedir. Ben bir yerlere ulaşana kadar. Sonra bu konu üzerinde haklı olduğum Cumhurbaşkanlığı tarafından ve Çevre
Şehircilik Bakanlığı.
o kadar fazla şey bilemiyorum.
Evet, evet.
Yaşım 70, birazcık da heyecandan fazla şey. Ben alaylıyım.
Heyecanlanmayın, bildiklerinizi anlatın.
Ben alaylıyım.
Hı hı.
O kadar bilgim de yok. Yalnız bir ara burada Şu kepçe, görünen kepçe buralarda, o kepçe mi başkası mıdır bilmiyorum. Kazarken ben buradan duman çıktığını gördüm.
Hı hı.
Sonra bir kimyager arkadaşım var, metan gazıdır dedi.
Hı hı.
Sonra burada balık ölümleri oldu.
Evet.
O da neymiş efendim, bütün göllerde ısınma olmuş da dağın başındaki gölde ısınma mı olur? O balıklar o zaman öldü, öyle dendi.
Evet. Şimdi bu toprakla ilgili araştırmalarımıza göre trof, şu karşıda gördüğümüz karşıda evet,
Evet, evet, toprağı çok iyi bir toprakmış.
seracılıkta kullanılan, tarımda kullanılan çok önemli bir toprak olduğunu biliyoruz.
Evet, evet. Daha önce başka bir şirket galiba bu işle uğraşacağım dedi. Tabii toprakla alındı alındı. Bakın görüyorsunuz şu çıkanlar güya temizlenen topraktan sonra yine oluşan sazlar.
Evet.
Ondan sonra bunu benim içim tabii çok yandı. Sonra amacına uymayan iş yapılmış diye Cumhurbaşkanlığı imzalı bana teşekkür, evet belgelendi, teşekkür edildi.
Hı. Sizin haklılığınız belgelendi yani. Hı hı.
Resmi gazetede yayınlandığı ve her türlü numaralar bana gönderildi.
Hı hı.
Elimdedir onlar.
Sizin emeklerinizden sonra tekrar birinci sit alanı ilan edildi ve yine yeni bir koruma kanunu çıkarıldı.
Evet, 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 evet. Evet, amacını aşan işler yapılmış diye.
Hı hı. Hı hı.
Hatta dava açabilirsiniz diye bana yol da gösterdiler de. Yok dedim, o kadarını ben uğraşamam dedim.
Hı hı.
En çok ne için üzüldüm? Ben bunların güzelliğini çok gördüm. Torunlarım göremeyecek diye. Yayla sevdalısı birisiyim. Ben Buldan'da oturuyorum.
Çocukluğunuz da burada geçti.
Tabii, tabii.
Hı hı.
Yayla sevdalısıyım. Köylüler hep ayıp kayıp olur. Hani adımız duyulmasın gibisinden pek oralı olmuyorlar. Bilemiyorduk. Zaten gençler Buldan'a başka şehirlere gitmişler. Burada yaşlılar kaldı.
Hı hı.
Onlar pek şey yapamıyorlar.
Hı hı.
Diyeceğim benim yüreğim <laughs> yanmış olaraktan uğraştım. Hala uğraşıyorum. Bir sene bir durduruldu bu işler.
Evet.
Ondan sonra baktık gene bu beyler inşallah iyi bir şey yapıyorlardır. Bu beyleri görmeye başladım. Tekrar bir şey başladı burada.
Hı hı.
Harıl harıl günde belki 50-100 kamyon gene toprak alınıyor.
Hı.
Ondan sonra, bunda da bir şey görüyorum, göl öteki taraftan kurudu.
Temizlenmiş, evet.
Bunun hiç temizlenmiş hali var mı?
Temizlenmiş gibi değil ve göl kurumuş gerçekten.
Evet. Ondan ben tekrar üzüldüm. Sonra karşıma sizler çıktınız ilgili insan olarak.
Hı hı.
Ben alaylıyım, sizler mekteplisiniz. Ondan bugün bir karşılaştık burada.
Buranın bir kuş cenneti olduğu ve yaklaşık 200'e yakın kuşun olduğu söyleniyor.
Heh,
Peki kuşlar eskisi gibi geliyor mu ya da kuş cenneti diyebilir miyiz? Bu görüntülerden sonra kuşlar gelir mi buraya?
siz diyebilecek misiniz? Siz diyebilecek misiniz?
Hayır.
Size <laughs> sorayım. Bu gölde kuş. Ha geliyordur belki biraz da ama ne yapsın böyle yeri kuşlar? Bilmiyorum.
Evet.
Bilmiyorum. Aklım mantığım almıyor benim bir şey olarak işte 70 yaşında insanım ben.
Evet.
Ondan sonra böyle Allah vicdan merhamet versin. İnşallah iyi bir şey yapılıyordur ama görüntü hoş değil. Bu beni üzüyor.
Zaten yaptıkları doğru bir şey olmuş olsaydı biz sizinle konuşurken hemen yetkililer koştur koştur gelmezdi.
Yani evet.
Bizi çalışmalarımızı engellemeye çalışmazdı.
Yani evet. Bir kere ben şu kepçeyi durdurmuştum. O zaman şuradalardı. Çalıştırmayın diye bağırdım ama tabii onlar elemanlar. Onların hiçbir şeyi, emir kulu onlar.
Evet. Hı hı, hı hı.
Asıl işi yapanların vicdanları rahat mı? Bu bir temizlik mi? Ben bunu onlara sorarım. Allah'a havale ediyorum. Başka diyecek hiçbir şeyim yok.
Yetkililerden beklediğiniz bir şey var mı? Yani bunu yetkililere nasıl aktarabiliriz bunu?
Var o.
Yani bunu görmemezlikten gelemezler. Bu görüntü temizlik değil gerçekten sizin de deyiminizle.
Değil, değil. Onu onlar bilecek. Yetkili kim? Ona da ulaşmaya çalışıyoruz. Kız kardeşim de duyarlıdır bu işlerde.
Hı hı.
Ondan sonra ama biz bir sonuç alamıyoruz.
Evet.
Çünkü müracaat ettiğim yerler kaymakam olması lazım. Kaç kere kaymakamım size döner. Maalesef dönmedi.
Ama CİMER'e yazmışsınız, yine büyük bir şey başarmışsınız. CİMER'den size geri dönüş olmuş.
Tabii oldu.
Hı hı.
Şimdi bir daha bir şey yaptım bu durumu görünce.
Mahkemeye vereceğinizi söylemiş.
Mahkeme yolunu gösterdiler bana. Söyle isim isim koydular.
Evet, verecek misiniz şimdi? Hı
Vallahi onları pek o yolları ben bilemiyorum.
hı. Hı.
Ondan sonra arkamda olan biriler olsa tek başına <laughs> olmuyor bu işler.
Yol gösteren. Hı hı.
Daha bilinçli bir insanların gelip görmesi var, var.
Yardımına ihtiyacınız var. Ama elinizde zaten o belge var.
Yani var.
Sizin haklı olduğunuza dair CİMER'den gelen belge.
Evet, evet. Ben bunu 2 senedir falan pek yine sorun etmiyordum ama şu durumu gördükçe inan çok üzülüyorum, çok ağlıyorum.
Hı hı.
Çok ağlıyorum.
Evet. Kolay değil de çocukluğunuzun geçtiği ve gözünüzün önünde kaybolan bir göl.
Evet. Tabii, tabii. Ben yürüyüş alanım benim bu gölün çevresiydi. Gelemiyorum. Şu lokantaya kadar geliyorum.
Hı hı.
Ondan sonra burayı görmek istemiyorum.
Hı hı.
Evet. Duyarlı insanlar çağırıyorum. Buldan'ı doğal hayatı koruma.
Evet.
Buldan'ı güzelleştirme Derneği. Ya dedim ben çirkinleştirme derneği olmuş Buldan'ı. Ne bileyim ben. Bu nedir? Akıl mantık almıyor. Heh, böyle güzelim işte.
Evet.
Gölümüzü mahvettiler. Balıklarımız vardı. Çikin ettiler yani, hani aldılar toprağı çikin ettiler. Hayvanlarımız olan doğaldı burası. Çok güzeldi.
Evet.
Ama istemiyoruz yani.
Kuş cennetiymiş. 200 çeşit kuş varmış.
Evet, burada kuşlar vardı. Kuş cennetiydi.
Ne oldu kuşlara?
Ne oldu? Dağıldı gitti. Gitti tabii ki de istemedi. Biz istemedik yani. Çok karşı çıktık. Beyim falan çok karşı çıktı yani.
Hı hı.
Hani temizlendi etti, her taraflar battı diye. Tabii ki de bizi dinlemediler.
Tamam.
Yetkililerden hiç burasını dokandırtmasınlar. Elletmesinler yani. Böyle doğal, daha güzel değil mi? Dıştan gelenler çok beğeniyor. Yerimiz çok güzeldi ama hiç tabii ki de köyde insan zaten.
Siz burada koyun mu otlatıyorsunuz?
Evet, zaten köyde insan kalmadı.
Hı hı.
Atıyorum şimdi konuşayım, AK Parti önde. Hep onlar ne derse onların dedikleri oluyor. Ama kızıyorum, ama nasıl kızıyorum.
Evet.
Bu yaştan sonra ben nereye gideyim? Benim iki tane oğlum var. Nasip olursa bir ay sonra 20 gün var. Bir ay sonra birini evlendireceğim. Ama biz nereye gidelim bu yaştan sonra? Nerede çalışacağız?
Evet. Bu koyunlarla mı geçiminizi sağlıyorsunuz?
Evet, bu koyunlarla o çocuklarımı, yani bir kızım evlendi, bir de oğlumu evereceğim. Bu koyunların gelirini everdim. Bu yaştan sonra nereye gidelim?
Hı hı.
Beni fabrika kabul etmez. Nereye gideyim? Ayıp.
Gör, evet, gölün yok olmak üzere.
Ayıp değil yani.
Evet, gölün yok olması tabii ki.
Çalışmak, üretmek. Biz ayıp bir şey mi yapıyoruz? Asla asla yapmayız öyle şey.
Hı hı.
İşte bu kadar yani diyeceklerim. Teşekkür ederim.